2000 UEFA Kupası'nın kazanıldığı dönemde Galatasaraylılar bu görüntüleri daha sonrasında sıkça izlemişlerdi. Bunun belgeseli yapıldığında, onun hikayesi yapıldığında, o güzel kupanın hikayesi yapıldığında bu görüntüler çok daha özel hale gelmişti. Ve o dönemi hep anımsıyor tabii ki muhakkak Fatih Terim ve bize bugün şunu söyledi. Bu görüntüler ileriki dönemde bizler tarihe geçtiğimizde bu görüntüler çok daha özel hale gelecek, çok daha kıymetli hale gelecek. Bu sebeple bu toplantıyı buyurun çekin dedi bizlere Sayın Fatih Terim ve bu toplantıdan bu görüntüleri muhakkak ki yayınlayın. Galatasaray taraftarıyla paylaşın bu görüntüleri. Sizden özel olarak bunu rica ediyorum diye bahsetti. Özel olarak istiyorum diye bahsetti. Özel desteğiyle birlikte Sayın Fatih Terim'in de bizler de bu görüntüleri çektik ve bizler de bu görüntüleri Galatasaray taraftarıyla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz. Gerçekten her geçen dakika belki gündüz saatlerinden itibaren maçın havasına yavaş yavaş giriyorduk ama bu nabız her geçen dakika artıyor şu an bizler de burada takım içinde yaşadığımız o havayla birlikte onların yüzündeki inancı, isteği gördükten sonra hemen şunu belirtelim. Toplantı yaklaşık olarak 10 dakika civarında sürdü ama 10 dakikalık kısımdan sonra özel olarak 10-15 dakika kadar Fatih Terim ve teknik heyet hücum hattındaki oyuncularla ayrıca bir toplantı yaptı. Toplantıya devam ettiler ve hakikaten bütün oyuncuların yüzündeki sizler şu anda odadan çıkarken toplantı sırasındaki görüntülerden yüzleri ifadeyi net olarak görebiliyorsunuz. O rahatlık, inanç, istek havasını net olarak görebiliyorsunuz. Toplantıdan çıkarken görüntülere baktığımızda aynı şekilde onların yüzündeki o ifadeyi görebiliyoruz. İstek, inanç, hırs hepsini görebiliyoruz ve daha da önemlisi belki Fatih Terim'in yüzündeki o tebessüm, o inanç, o rahatlık Galatasaraylıların yüzünü güldürmeye yetiyor diye düşünüyoruz kesinlikle. Ve bir kez daha belirtelim, Fatih Hocamıza bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Bu toplantı görüntülerini de yayınlamamıza izin verdiği için, özel olarak destek verdiği için, bu son derece önemli görüntüleri bir kez daha paylaşmamıza müsaade ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Fatih Terim'in de belirttiği gibi ileriki dönemde belki de bu akşam çeyrekler yükseldikten sonra ve devamında da Galatasaray tarihi geçtiğinde Fatih Hocamızın da belirttiği gibi bu özel görüntüler raflarda, arşivlerde çok daha özel hale gelecek ve özel olarak yayınlanacak. O günleri geriye dönüp baktığımızda çok daha özel olarak anacağız ve işte bugünlerin bir adımını atıyoruz aslında bizler de televizyonculuk anlamında baktığımızda. Hemen şundan da bahsedelim. Saat 19.45'te Galatasaray'ın Schalke karşısındaki ilk 11'ini Galatasaray televizyonundan tüm Galatasaraylılar öğrenme şansına sahip olacak ve az sonra da öğle yemeğinden son derece özel görüntüler canlı canlı Murat Borlu'nun bağlantısıyla ekranlara girecek. Takımın az sonra öğle yemeğindeki görüntülerini de ekrana getireceğiz. Acaba nasıl bir hava var şu anda? Tabii ki az önce şu anda görüntüler de dönmeye devam ediyor. O görüntüleri görmeye devam ediyorsunuz. Dün akşam Drogba'nın doğum günü partisinde yaptığı konuşmayla birlikte takımdaki motivasyon artmıştı ve bugün toplantıyla birlikte bu motivasyon daha da üst seviyeye doğru çıktı. İşte az sonra da öğle yemeğinde oyuncuların yüzündeki ifadelerden sizler de o sinerjiyi muhakkak bir kez daha görme şansına Tanıklık edeceksiniz, görme şansına sahip olacaksınız. Ve az sonra da Murat Borlu restoran bölümünde oyuncuların yemeğinden özel görüntülerde canlı bağlantıyla sizlerle birlikte olacak diyelim ve şimdi sözü bir kez daha Nazlı sana bırakalım.
Sevgili Veli, aktardığım bu